Tohum seçimi tarımdaki, tarımsal üretimdeki en önemli seçimlerden bir tanesi. Sonucu direkt etkileyen önemli bir şey, seçim. Kötü tohuma da iyi tohuma da aynı bakım ve gübreleme girdileri, masrafları yapılıyor. Ama hale götürürken işte o sizi yarı yolda bırakıyor. Tohum seçerken hastalık dayanımı, verim ve kalite bizim olmazsa olmazlarımızdandı. Ama dünyada hızla artan seracılık, yaygınlaşan seracılık bu alanda lezzetli olanın da önem arz ettiğini ortaya çıkardı. Çünkü arzın içerisinde, çok arzın içerisinde lezzetli olanı seçmeye başladı tüketici. Dolayısıyla biz Türkiye olarak, Akdeniz üreticileri olarak bu tecrübe birikimlerimizi ve Allah'ın vermiş olduğu iklim ve toprak zenginliğimizi lezzet yönünde de değerlendirmemiz gerekiyor. Yoksa bizim artık Gürcistan bile, dağın başındaki Gürcistan bile dünyadaki dış pazardaki rakiplerimizden bir tanesi. Yani verim, kalite, hastalık dayanımının yanında seçtiği çeşitte lezzet unsurunu da dikkate almalı artık. Şunun için E Z Tohumculuk, zaten bizim E Z Tohumculuk olarak seçtiğimiz slogan çok ilginçtir. Sloganımız da lezzet mirasını geleceğe taşıyoruz. Dünyada ilk defa ıslaha, hibrit ıslahına E Z Tohumculuk lezzeti dahil etmiş olan firmadır. Daha öncelerdeki bu yarış dediğim gibi hastalık, verim ve kalite üzerine sürekli oynanıyordu. Ama lezzet unsuru ihmal edildi. Biz E Z Tohumculuk olarak dünya tohumculuğuna lezzeti de dahil ederek bu yarışa lezzetin de katılmasını sağladık. Üreticimiz e, verim, kalitenin yanında, hastalık dayanımının yanında artık tüketici açısından lezzet de çok önemli hale geldi. Neden? Çünkü artık seracılık çok yaygınlaştı ve dünyaya çok talebinden çok fazla arz var. Bunun içerisinde biz yani first class üretici, first class üreten ülke olmak eğer istiyorsak biz lezzet unsurunu artık dikkate almak zorundayız. Tüketicinin e, istemediği bir şeyi üretmenin bir anlamı da yok zaten pratik olarak. E, o yüzden E Z Tohumculuğun çeşitlerini tavsiye edilen e, sezonlar dahilinde üreticilerimiz dikip ektiği zaman hiçbir sorunla karşılaşmayacağı gibi e, hale giderken de e, malını daha hale götürmeden tüccar ya da ihracatçının alım garantisi e, sağlamış oluyor.
İsmim Ramazan Hoyrazlı. Kumluca'da üreticilik yapmaktayım. on yıldır alyanak üreticisiyim. Hiçbir zaman yüzümüzü kara çıkarmadı çiftçi gözünde. Hale gittiği zaman göğsümüzü gererek, malımızın arkasında durarak ürünümüzü sattık. Sezonluk domates olarak diktik. Diktiğimiz domatesin kök başına e, hedefim on iki kiloyla sezonu her zaman bitirmek nasip oldu. Afet herhangi bir şey problem olmadığı sürece her zaman bu e, kök başına aldığım kilolarla e, sezonu kapattım. Kalitede, tonajda, verimde hiçbir zaman sıkıntı yok. Ağacın kök yapısı hastalıklara dayanımlı olduğu için herhangi bir sıkıntı olmadan, fazla bir ilaç kullanmadan, tepkiye maruz kalmadan ürünümüzü daha doğru şekilde hasat etmekteyiz. Şimdi hale gittiğimiz zaman e, lezzetiyle, aromasıyla, kalitesiyle e, tüccar e, almakta birinci tercihini bizim alyanakı tercih etmekte. Bundan dolayı biz de e, keyfimiz, e, moralimiz daha düzgün çiftçi olarak. Neden alyanak? E, verimlilikten dolayı birinci tercihimiz, e, kalitesinden dolayı e, ve raf ömrünün uzun olması. Bu üçü çok önemli. Bu üçü birleştiği zaman üstüne de e, aroması, lezzeti geldiği zaman albenisi daha fazla.